Çalışıyorum, çalışıyorum, bir türlü dikkatimi veremiyorum. Nasıl ders çalışacağımı bilmiyorum. Bir türlü başarılı olamıyorum. Konumuz verimli ders çalışmak için neler yapmalıyız? Verimli çalışmak, plan yaparak ve dikkatimizi toplayarak çalışacağımız konuyu kapsamlı bir şekilde öğrenmektir. Peki ben ders çalışırken nasıl bir yol izlemeliyim ki verimli çalışmalıyım? Öncelikle düzenli uyku. Ortalama günde yedi sekiz saat uyku uyumak ve güne erken başlamak, erken kalkmak bizim daha sağlıklı, daha dinç olmamızı sağlayacak ve algılarımızın açık olmasını sağlayacak. Bunun yanında sağlıklı beslenme. Sağlıklı beslenmek demek güne kahvaltıyla başlamak, gün içerisinde de sağlıklı bir şekilde beslenmek bizim, e, bağışıklık sistemimizi güçlendirecek ve bilincimizin açık olmasını, algılamamızı, dinç olmamızı sağlayacak önemli noktalardan birisidir. E, bunlara ek olarak düzenli çalışma ortamı oluşturmak. Peki masa başında, mümkünse masa başında çalışmak ve dikkatimizi toplayacak şekilde bir ortam oluşturmak bizim odaklanmamızı kolaylaştıracak noktalardan birisidir. Peki nasıl olmalı bu çalışma ortamı? Isı ve, e, ışık olarak nasıl ayar yapmalıyız? Isı olarak ne çok sıcak olacak ortam ne çok soğuk olacak. Işık olarak da ne çok karanlık ne çok aydınlık olacak şekilde ayarlanmalıdır. Mümkün olduğunca sessiz bir ortam olmalıdır ki kendimizi tamamen çalışacağımız konuya verelim, derse verelim, odaklanalım. Ayrıyeten tabletten, televizyondan yani teknolojik aletlerden mümkün olduğunca uzak bir ortam olmalı, ayrı bir yerde olmalıyız ki derse tamamen odaklanabilelim. Bunun yanında da çalışacağımız konuya dair bütün araç gereçlerin o ortamda olması bizim çalışma ortamımızı oluştururken dikkat etmemiz gereken noktalardandır. Çalışma planı hazırlamak, verimli ders çalışmak için önemli noktalardan birisidir. E, dersleri bir sözel, bir sayısal olacak şekilde ayarlamak ve bir sıraya koymak. Daha sonra önce belirlenen konunun tekrarını yapmak, ardından o konuya dair soru çözmek. Soruları çözdünüz, yapamadığınız sorular olabilir. Onları kesebilirsiniz. Bir yerde bir kutuda biriktirebilirsiniz. Üzerine uğraşabilirsiniz. Daha sonra oldu ki yapamadınız, öğretmeninize sorabilirsiniz.
Bununla beraber, e, ödevlerini zamanında yapmak, düzenli yapmak ve derse hazırlıklı gitmek önemli noktalardan bir diğeri. Ödevleri yapmak bize ne avantaj sağlar? Sen o konuyu ödevleri yaparak pekiştirmiş oluyorsun, daha sağlamlaştırmış oluyorsun ve derse önceden hazırlıklı giderek bu sayede derse aktif katılım sağlayabiliyorsun ve onu sağladıkça da motivasyonun artıyor ve o konuyu öğrenmeye dair hem isteğin yerine geliyor hem de senin için iyice pekişmiş oluyor. Bir diğer önemli nokta da, e, düzenli olarak, aktif olarak derse katılmak, ondan sonra önemli yerleri not almak bizim dersi verimli şekilde öğrenmemizi sağlayacaktır. Bir de buna ek olarak kitap okumak. Kitap okumak kişinin düşünme becerisini geliştirir. Kitap okuyan kişiler derse ya da herhangi bir konuya dair, bir çalışmaya dair dikkatini daha çabuk toparlar. Bu noktada düzenli kitap okumak faydalı ve yararlı olacak önemli noktalardan biridir. Bir diğeri de planlı programlı olmak ve zamanı belirlemek. Çalışacağınız zamanı belirlemek sizin bu noktada sıkılmamanızı, e, sen eğer belirlersen o çalışacağın zaman dilimini sen onu bilinçli bir şekilde yaparsın ve uygun zaman dilimini de belirlersen sıkılmadan bütün odağını o derse vererek çalışman kolaylaşmış olacaktır. E, buna örnek olarak şunu söyleyebilirim. Pomodoro tekniği önemli ve son zamanlarda da çok kullanılan bir teknik. E, size bunu tavsiye edebilirim. Nasıl peki Pomodoro tekniği? E, yirmi beş dakika çalışma vakti, beş dakika ara şeklinde bir Pomodoro seti oluyor. dört set Pomodoro'dan sonra kendine yarım saatlik bir zaman dilimi, mola dilimi verebiliyorsun. Tabii bu kaç set olacağını senin çalışacağın konuya ve onun kapsamına göre sen değiştirebiliyorsun. Bu köşede bir örnek olarak, bir teknik olarak size önerebileceğim bir nokta. Tabii ki de çalışmak güzel ama çalışmanın yanında kendi motivasyonunu sağlamak, e, gülümsemen, mutlu olman, bunlar da önemli bir noktada. E, bunun için de her gün kendine vakit ayırabilir, dans edebilir, şarkı söyleyebilir, oyun oynayabilir, resim çizebilirsin. Bunu da aklının bir köşesinde bulundurman, e, güzel olur senin için, motivasyon çalışmak için önemli noktalardan birisi. Son olarak planlı, programlı çalışmaya özen göstermek, düzenli, dikkatini toplayabileceğin bir çalışma ortamı oluşturmak ve o alanı oluştururken mümkünse çalışma masası olmasına dikkat etmek. Bunları yaparken derse odaklanmak, e, ve geç saatlere çalışmayı bırakmamak, T V karşısında ders çalışmamaya özen göstermek ve zorlandığın konuları da bırakmadan onu çalışmaya devam etmek senin verimli ders çalışmanı sağlamış olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler dilerim.